Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli güzide kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem, harika bir dua sizleri bekliyor. Hızlı bir şekilde konu başlığımıza geçelim. Konu başlığımız ise sabah akşam sadece 3 defa okudu. Duası bakın nasıl kabul oldu. Evet arkadaşlar, sabah ve akşam bu salavatı 3 defa okuyanın günahları dökülür, hataları bağışlanır, sevinci daim olur, hacet ve dilekleri Allah'ın izniyle kabul edilir. Düşmanlarına karşı yardım görür, borçluysa borcundan kurtulur, Allah erleri arasına karışır dostlar. 5-10 saniyede çok sevap kazanmak için bu mübarek salavatı her gün 3 defa okuyalım inşallah. Evet, salavatımız ise şöyle sevgili dostlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin fil evveline ve salli ala seyyidina Muhammedin fil ahirine ve salli ala seyyidina Muhammedin fil murseline ve salli ala seyyidina Muhammedin fil melai ala ila yevmiddin. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Ey Allah'ım, öncekiler içinde Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme rahmet et. Sonrakiler içinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e rahmet et. Nebiler içinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e rahmet et. Meleği alada kıyamete kadar Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme rahmet et. Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vesile, fazilet, şeref ve büyük derece lütfeyle. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.